<laughs> Merhaba, ben Örümcek Adam ve Örümcek Adam maceralarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Ben çok iyiyim arkadaşlar, çünkü bugün yine sevdiğim gibi görevlere gideceğiz ve görevleri yapacağız.
Ne yapacaksın Örümcek abi bugün? Yine hep görevlere gidiyorsun ya.
<laughs> Evet Örümcek Çocuk, her gün bir görevim var. Her gün tehlikeli bir görevdeyim. Yeter artık ya, değil mi?
Yetmez Örümcek abi, sen örümcek adamsın. Ha, sen köyü kurtarman lazım hep.
Evet arkadaşlar, eğer köye kötü bir şeyler geliyorsa ve zarar verecekse ben kurtarmak zorundayım. Benim adım Örümcek Adam.
İşte böyle Örümcek abi, işte böyle. Peki bugün ne olmuş?
Örümcek Çocuk galiba yeşil uzaylı şehre saldıracakmış.
Ne? Yeşil uzaylı mı? Hii, Örümcek abi ne yapacaksın şimdi ona?
Örümcek Çocuk bilmiyorum. O yeşil uzaylıyı bir an önce durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Köye baya yakın bir yerdeymiş. O yüzden köylüler çok korkmuş arkadaşlar. Ve be- beni bana haber verdiler. Gel lütfen bizi kurtar diye. Joker de beni çağırmış.
Ne? Joker mi? Joker abi kötü değil mi ya?
Joker kötü bir insan. Ama o da kendi işlerinin bozulmasını istemiyor. Yani yeşil uzaylının ona saldırmasını istemiyor.
Aa evet Örümcek abi, haklısın ya. Peki nasıl gideceksin şimdi oraya?
Ben gideceğim de ben bir madenciye sorayım da bu gerçek mi yoksa Joker beni mi kandırıyor?
Olabilir Örümcek abi, Joker belki seni kandırıyordu. Her şeyini almak istiyordu.
Olabilir Örümcek Çocuk, vallahi billahi bakın arkadaşlar, Joker benim düşmanım biliyorsunuz. Ama arkadaşlar eğer yeşil uzaylı gerçekten varsa bu- bu- onu yakalayacağım ve onu hapse atacağım.
Ne? Hapse mi atacaksın Örümcek abi? Nasıl yani?
Evet arkadaşlar, işte o yeşil uzaylıyı yakalayacağım ve hapse atacağım Örümcek Çocuk.
Tamam Örümcek abi, hadi bakayım ben de gelebilir miyim? Ne oluyor ne oluyor?
Dur Örümcek Çocuk, ben bir madenciye sorayım. Gerçekten yeşil uzaylı varsa sen de benimle beraber geleceksin, tamam mı?
Tamam Örümcek abi, ama çok tehlikeli değil mi?
Çok tehlikeli ama olsun, sen benden uzakta durursun, tamam mı?
Tamam Örümcek abi, ha, ben yemek istiyorum ya.
Örümcek Çocuk, tatlı ister misin? Bak burada muzlu tatlı var. Uuu.
Oha Örümcek abi çok güzel, versene bakayım, ben tatmadım ondan.
Al bakalım Örümcek Çocuk. Muzlu tatlı nasıl, güzel mi?
Oo çok güzel. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Oo çok güzelmiş Örümcek abi.
Evet evet çok güzel. Ben de çorba içeyim de arkadaşlar. Aç aç gidilmez yani. Aa, karnım doydu Örümcek Çocuk. Sen de yedin mi yemeğini?
Yiyorum ben Örümcek abi, sen gidebilirsin. Nom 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 nom.
Tamam Örümcek Çocuk. Ama arkadaşlar eşyalarımı almayı unutmayayım da hemen şöyle kılıcımı, silahımı falan alayım da. Vallahi lazım olabilir arkadaşlar ya. Bayağı da az param kaldı. Zaten para da kazansam iyi olur. Biliyorsunuz bu arabayı falan almıştık. Bayağı az paramız kalmıştı. Hadi bakalım gidelim madencinin yanına. Evet işte madencinin yanına geldik arkadaşlar. Bakın madenci orada. Hemen şöyle park edeyim de gideyim. Hey madenci, madenci. Ne oldu örümcek adam, yine niye geldin be? Ya ne oldu örümcek e, madenci, sana diyorum bak, yeşil uzaylı mı geliyormuş köye? Aa evet evet, yeşil uzaylı geliyormuş. Dostum öyle söyledi köylüler. <gasps> Demek köylüler söyledi ha. Doğru söylüyorlar mıdır sence? Doğru söylüyorlardır, doğru. Joker mi sana söyledi? Evet bana Joker söyledi, dedi ki yeşil uzaylı geliyor, onu durdurursan sana çok para veririm dedi. Ya bilmiyorum, belki seni kandırıyor olabilir. Dikkat et, tamam mı? Parayı bence önceden al. Aha, Vallahi çok iyi fikir arkadaşlar. Parayı önceden alırsam Joker beni kandıramaz. Evet dostum haklısın. İşte böyle çalışır zeka değil mi? <laughs> Vallahi Maden çok akıllısın ya. Çok iyi bir fikir. Benim niye aklıma gelmedi bu? Neyse arkadaşlar o zaman gideceğiz. Joker'e parayı isteyeceğiz ve o yeşil uzaylı durduracağız. Evet dostum o yeşil uzaylıyı anca ve anca silahla durdurabilirsin. Ona göre. Öyle kılıçla falan durduramazsın. Çünkü yanına gidersen direkt seni öldürür. <gasps> Vallahi haklısın ha. Yanına gidersem direkt beni öldürür. Arkadaşlar o yeşil uzaylı çok güçlü ve çok e, böyle manyak bir canavar arkadaşlar. Hemen gitmemiz lazım. Hep Dametu Cosita söylüyor. Hadi gidiyorum bakalım. Aa işte geldim örümcek çocuk, çabuk çabuk gel örümcek çocuk.
Hadi Örümcek abi gideyim. Ah ah hadi.
Hadi örümcek çocuk hadi atla arabaya, atla arabaya.
Hadi gidelim Örümcek abi, gel gel gel.
Hadi örümcek çocuk çabuk bir an önce gitmemiz lazım. Yeşil uzaylı gerçekmiş.
Gerçekten gelmiş mi köye?
Evet örümcek çocuk köyün yakınlarında bir yerdeymiş. Onu hemen bulup onu hemen hapse atmam gerekiyor.
Tabii Örümcek abi, hemen yeşil uzaylı yakalayıp hapse atalım.
Evet evet örümcek çocuk hadi köye geldik, işte burada arkadaşlar Joker orada olmalı. Çabuk Joker'e söylememiz lazım. Hadi hadi hadi. Aa işte burada, işte burada Joker. Dur bakayım, dur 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 dur. Aa işte böyle gel bakayım örümcek çocuk, çık arabadan çık.
Geliyorum Örümcek abi, beni bekle.
Hey hey Joker.
Oo Örümcek Adam, hoş geldin hoş geldin. Sana kötü bir haberim var.
Evet dostum biliyorum. Yeşil uzaylı şehre yaklaştı değil mi? Köye yaklaştı.
Evet, yeşil uzaylı gelmiş. O yüzden onu hemen yakalaman lazım.
Evet dostum ben de onu biliyorum, doğru. Peki nasıl yakalayacağım? Silah lazım dedi bana madenci.
Oo demek silah lazım dedi ha. Doğru doğru, haklı vallahi. Yanına gidersen seni mahveder, yer seni, yer yer.
Aa peki ne başka ne lazım?
Onu böyle hapse kapatman lazım. O yüzden hapishane demiri lazım, demir parmaklık lazım.
Aa evet evet onları demirciden alabilirim değil mi?
Evet alabilirsin. Hadi al bakalım.
Dostum para vermen lazım. Benim param yok ki onları alacak.
Ha, ya onda bende de para var mı ya?
Vardır vardır. Bak bugün işten önce parayı alacağım ha, tamam mı?
Tamam tamam, al bakalım sandıktan parayı. Ee, istediğin kadar harca, geri kalanı senindir.
Tamam tamam alayım bakalım. Oo arkadaşlar iki tane altmış dörtlük elmas. İyi iyi. Ben bunlarla istediğim her şeyi alırım.
Hadi bakalım, elini çabuk tut. Eğer yakalanırsan mahvolursun ve köye gelebilir yeşil uzaylı.
Tamam tamam gel bakalım çocuk, gel gel gel. Gel çabuk demir demir alacağız şimdi demirciden.
Ne demiyor Örümcek abi?
Hapishane demiri, hapishane kapatacağız ya.
Aa, evet Örümcek abi. Nerede bu demirci?
Şurada bir yerdeydi, bir dakika. Ha işte burada demirci, gel bakalım örümcek, gel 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 bak. Aynen şu demirden alacağız örümcek çocuk.
Oha çok güzel Örümcek abi, hadi alalım.
Hey demirci çabuk bana de hapishane demiri ver. Ne oldu, neden kullanacaksın? Yeşil uzaylı yakalamam gerekiyor dostum. Aa yeşil uzaylı, evet evet evet. Kaç para dostum, kaç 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 elmas? on elmas atsan yeter. on elmas mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Attım gitti. Hadi bakalım görüşürüz. Çabuk çabuk yakala o yeşil uzaylıyı ya. Köye gelirse bizi mahveder. Evet dostum haklısın. Evet arkadaşlar çabuk çabuk çabuk. O yeşil uzaylı yakalamamız lazım. Yani silah almamız lazım. Silahçıya gidelim çabuk. Silahçıya koş örümcek çocuk koş.
Koşuyorum Örümcek abi, beni bekle.
Ah gidiyorum gidiyorum Joker, aldım hapishane demirlerini.
Hadi hadi çabuk ol çabuk ol. Yeşil uzaylı gelmeden önce onu yakalamamız lazım.
Tamam tamam hadi gidiyorum arkadaşlar. İşte bakın burada silahçı var. Oh silah satıcısı. Hey dostum silah satıcısı. Oo örümcek adam hoş geldin. Ne istiyorsun dostum? Dostum çabuk çabuk. Çabuk bana silah ver, silah ver. Nasıl bir silah istersin? Ee, tekli silah mı istiyorsun yoksa bu sniper mı? Arkadaşlar ne diyor? Özel sniper mı yoksa bu dandik silah mı? Arkadaşlar bu dandik silah çok kötü. Ben bu sniper'dan istiyorum. Kaç para? bin T L, bin T L. Kaç tane elmas yapıyor yani? on tane elmas yapıyor. on tane elmas mı? Al.
Şöyle sekiz, dokuz, on tane elmas. Al bakalım şimdi sniper'ı. Oo arkadaşlar bu sniper harbiden iyi bir iyi, iyi bir şeye benziyor. Durun. Hemen şöyle arkadaşlar şunun mermilerini falan filan alalım arkadaşlar. Şöyle hemen şunun şarjörünü şeyini takalım arkadaşlar. Şöyle şarjörü de takalım hadi. Aa, mermisini de takayım şöyle. Evet işte bu arkadaşlar. Mermisini de taktım şu anda. Bakın vurmaya hazırız. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın vurmaya hazırız arkadaşlar. Orada bir tane domuz var. Bu domuzu vurayım mı? Vurmayayım vurmayayım. Şimdi boşuna harcamayayım değil mi mermileri? Evet evet dostum, sakın boşuna harcama mermileri. Zaten az mermi var. Evet arkadaşlar işte böyle. Şimdi her şeyimiz hazır ve gideceğiz ve yeşil uzaylıyı bulacağız. Nerede bu yeşil uzaylı? Bilmiyorum ki dostum. Evet arkadaşlar yeşil uzaylının yerini bilmiyoruz ya. Joker niye söylemedin Joker? Yeşil uzaylı nerede nerede?
He he dur söyleyeyim bak. Şu tarafa bak.
Bakıyorum dostum. Şu tarafa baktım.
Evet bak oradan böyle gemiyle gideceksin sağ tarafa sağ tarafa doğru, orada bir yerde göreceğiz zaten yemyeşil böyle rengi.
Tamam tamam gel bakalım çocuk. Örümcek abi çok korkuyorum Örümcek abi. Korkma korkma Örümcek çocuk, hiçbir şey olmayacak. Şimdi gidelim tekneciden bir tane tekne alalım da hemen çabuk çabuk koş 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 koş. Geliyorum Örümcek abi. Aa tekneci tekneci çabuk bize bir tekne ver çabuk tekneci. Ne oluyor ne oluyor neden acele ediyorsun? Dostum yeşil uzaylı geldi, yeşil uzaylı. Ne? Yeşil uzaylı mı? Aa, aa. Dur dostum korkma korkma, yeşil uzaylı geldi. Bana bir tane tekne ver, kaç para? beş elmas dostum, beş elmas. bir, iki, üç, dört, beş elmas. Hadi gidiyorum ben. Git bakalım dostum, yeşil uzaylılar lütfen bizi kurtar. Evet kurtaracağım işte, bu silahla kurtaracağım arkadaşlar hadi. Şimdi biniyoruz hadi Örümcek çocuk gel. Geliyorum Örümcek abi. İşte böyle arkadaşlar sağ tarafa doğru sür demişti. Örümcek çocuk geliyor musun? Geliyorum Örümcek abi sen git. Geliyorum geliyorum evet arkadaşlar. Şimdi şu taraftan doğru gitmemiz lazım. Sağ tarafa doğru gideceğiz. Şuradan dönüp de gideceğiz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Hadi hadi hadi, hadi çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar işte bakalım bu taraflarda bir yeşil uzaylı falan filan bir şey var mı ya? Aha yeşil uzaylı işte orada Örümcek çocuk. Hadi duruyorum ben. Örümcek abi duy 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 duy. Ah Örümcek çocuk çabuk gel çabuk gel. Örümcek abi duy beni bekle beni bekle duy duy duy. Örümcek abi sessiz ol. Sessiz ol Örümcek çocuk dur sakın bizi duymasın. Bizi duyarsa mahveder. Bakın arkadaşlar yeşil uzaylı görüyor musunuz? Oha şuna bakın ateş yakmış hatta televizyon seyrediyor ya. Oha arkadaşlar şu yeşil uzaylıya bakın. Bir dakika bir sesini dinleyelim bakalım ne diyor arkadaşlar. Ne diyor ne diyor? Oha örümcek çocuk.
Tamete cosita. E e.
Dur örümcek çocuk sessiz ol sessiz ol. Nameto Kuzute arkadaşlar şimdi onu hemen bayıltmamız lazım arkadaşlar. Şöyle kafasından vurursam bayılır arkadaşlar. Şöyle dikkatli yapmam lazım. Hadi. Hadi. Ah ah kaçırdım kaçırdım kaçırdım. Örümcek çocuk ne yapıyorsun Örümcek abi ne yapıyorsun? Şimdi şimdi bir daha bir daha bir daha hadi. İşte bu. Örümcek çocuk bayıldı çabuk gel. Örümcek abi çabuk koş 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 koş. Gel örümcek çocuk çabuk. Çabuk onu hapse atmamız lazım arkadaşlar. Çabuk hapse atmamız lazım çabuk. Çık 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 kapat şu kapat kapat. Şunu da çıkartmam lazım. Çabuk çabuk arkadaşlar. Onu hemen hapse kapatmamız lazım. Örümcek çocuk çık hapsin içinden. Hadi işte bu işte bu işte bu. Kapattık arkadaşlar kapattık. Bir kat daha koysak herhalde kaçamaz. Şöyle arkadaşlar koyalım. Evet arkadaşlar işte bayağı bir kapattım gördüğünüz gibi. Herhalde buradan kaçamaz örümcek çocuk. İnşallah kaçamaz örümcek abi. Kaçarsa ne yapacağız? Bilmiyorum örümcek çocuk inşallah kaçamaz. Evet arkadaşlar şu anda hala baygın görüyorsunuz. Bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu ayağa kalksın arkadaşlar. Ondan sonra bunu Joker'in yanına götüreceğiz. Joker'e satacağız bunu. Aa, ne yaptınız bana? Ne yaptınız bana? Ey yeşil uzaylı. Aa, ne yaptınız bana? Size bunu ödeteceğim. Ha, ödetemeyeceksin artık hapse girdin. Şimdi seni Joker'in yanına götüreceğiz tamam mı? Joker'e seni satacağım ben. Hayır satmayın beni. Satacağız seni. Evet arkadaşlar işte yeşil uzaylının sesi bile değişmiş be. İşte böyle işte böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil uzaylıyı hapse kapattık.
Ey bırakın beni. Bırakın beni. Tamete cosita.
Hey Joker dostum, almak ister misin bu yeşil uzaylıyı? Almak ister misin?
Ne diyorsun sen be? Ben ona para mı vereceğim bir de? Bir sürü para verdim, bana verin yeşil uzaylıyı.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar sizce bu yeşil uzaylı e, Joker'e vereyim mi yoksa arkadaşlar ondan para mı isteyeyim bunu vermek için? Ne diyorsun Örümcek Çocuk?
Örümcek abi bence vereyim gitsin ya, sana bayağı paya verdi zaten.
Evet arkadaşlar bakın Joker bana tam böyle altmış dört kırk tane böyle bir yüz tane elmas verdi ya. yüz elmas yeter mi Örümcek Çocuk?
Yetiyor Örümcek abi ya, yeter. Bence bunu Joker'e verelim.
Hadi bakalım Joker, hadi yine iyisin ha. Bu yeşil uzaylıyı sana hediye ediyorum bak burada.
Oo, teşekkür ederim dostum. Örümcek adam. Vallahi sen adamsın ha.
Bir şey değil, bir şey değil. Bunu istediğin gibi kullanabilirsin artık, ne yapacağım bilmiyorum ya.
Deney yapacağım, deney. Ha ha ha. Ben de bilim adamı olacağım.
<laughs> Ha, tamam tamam neyse. Hadi Örümcek Çocuk, bizim de bayağı paramız oldu. Artık istediğimiz her şeyi alabiliriz. Evet Örümcek abi, yuppi. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Şu anda ekranda çıkan videolara istediğiniz herhangi birine tıklayabilirsiniz arkadaşlar. İki tane video çıktı, onlara tıklamayı unutmayın. Ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın ki arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi günde videolarımız geliyor arkadaşlar. Günde bir veya iki video geliyor. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Woohoo!